Peki. Peki. Geç hadi. Tamam, belli ki vermişim dükkan açma kararını. Neye uğraşıyorsun ki? Atıyoruz. Geç. Daha ne atayım? Bir daha mı atayım? Daha fazla mı istiyor? 2 tererya. Ha, ikisini de at diyor. Okey. Tavana malzeme atıp öğütebiliyoruz. Öğütelim. Kaydedelim şu tarifte. Bunlar sınırlıydı değil mi? Ha, 11 tane tarif kaydedebiliyorum. Okey. Malzemeleri keşfediyoruz. Sonra o tarifleri kaydediyoruz. Kara delikler bir yerlere ışınlıyor, evet. Arkadaşlar bu arada chat'i birazcık kaçırabilirim. Hocam bir süredir hasta. Son zamanlarda durumu daha da kötüleşti. Artık kalkamıyor bile. Ateşi var, terliyor, zavallı. Al. Pazarlık edemiyor muyum? Hiç içime sinmedi bu ticaret ama. Neyse. Hah, tamam. Yani bize malzeme zor geliyor kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Bizim de ekmek yememiz lazım. Vitaminler, bir takım mineraller almamız lazım. Hadi Allah. Fare zehri istiyor. Öğütüyor ya. Canım kardeşim şunu çeksen de bir görsek ya. Hı. Ah, son tarifi kaydedelim. Okey. Buyurunuz efendim. Şimdi pazarlık sünnettir bilirsiniz. Bu havalar böyle gitmez biliyorsunuz. Havalar soğuklaştı mı fareler yemin ediyorum sizi bile yer. Odun bırakmaya geçtim sizi yerler. Kemirirler ya. Etini kemirir adamın ya. Yanlış mıyım arkadaşlar? Ali Ateş hoş geldin. Tamam okey. Takım eşyalar. Önce şunları toplayacağız her gün. Neye vermek gerekiyordu bunun ilkini? Neye verelim veyahut da? Bana kalırsa tüccarlık çünkü ben işin para kısmındayım. Ama birazcık şey olsun. Hadi, hadi şuradan gidelim. Görüş yarıçapımızı arttıralım. Ne tarafa götürüyorsun bizi sen? Hadi şöyle yukarıya doğru yavaş yavaş. Bir sonrakine tüccarlığa veririz. Şimdi bu adamın gözü para gözlemesinler yani, anladın mı? Gözü paradan başka bir şey görmüyor demesinler. Ayıp olur. Yana doğru gidip şu girdaba da bir girelim. Bizi bir yere yollar. Bu arada tahmin ettiğiniz gibi oyunu daha önceden birazcık oynadım ama bayağı alıyor. Ne yapıyorduk burada? Isıtıyor muyduk? Bir şey mi yapıyorduk? Heh. Yukarı çıkart kardeşimizi. Okey, köşesinden geçeriz. Yeni iksir buluruz. Lokma bırak. Ay pardon, karıştıracağız. Kaydettim. Birazcık daha aşağılara bakalım. Neymiş bu? Şimdi bir daha harcayıp kök. İkiliye zorlasak mı şöyle? Hadi zorlayalım ya. Yok, hiçbir işe yaramadı. Hiçbir işe yaramadı. Ki bas bas. <laughs> Yok kardeşim, yok yok, olmadı. <laughs> Bunu da kaydedelim. Kaydettiğimiz şeyleri yanlış hatırlamıyorsam hızlıca yapabiliyorduk değil mi şurada? Sol, sağa gidilecekten mavi çiçeğimiz. Gidelim şu puanları toplayalım birazcık.
Yine böyle gidelim. Biliyorum da beceremedik işte o işi. Lan burada da iksir varmış. Şimdi olur herhalde. Böyle. Tam ortalayınca da 3 veriyor yanlış bilmiyorsam. Ben de becerememiş olabilirim. Sonra bir daha bakarız, acelesi yok. Cebimizdeki tarifler arkadaşlar bunlar. Rahat olun ya. Sağlı sağlı gidelim bir de. Böyle sağ çapraza giden bir şey var mıydı ya? Yok değil mi? Bir daha böyle. El yordamıyla zorlayarak gidiyoruz. Böyle. Şu bir yukarı gidelim, puanları alalım. Sonra bir daha sağlarız. İkisini böyle atınca okey. Güzel. İksirimiz de. Kaydettim mi o tarifi az evvel? Soğuk. Yok. Kaydet. Açak mı artık dükkanı, ne yapalım? Bu arada levelde atladık ha. Nerede? Tüccarlığa ver. Oha, 4 tane puan birikmiş ya burada. Tüccarlık. Pratik yapalım bir tane. Bir daha bir tüccarlık. Birazcık da görüşümüzü arttıralım. Tamam. Ha, su geriye çekiyordu değil mi? Bahçeyi topladık ya. Bak su işini unutmuştum Ali, iyi hatırlattın ha. Dilini yaktın. Değiştirici. Ha, onu da yapmadık. Hemen yapalım. Al hadi 11 al git. Balık tutmaya gittim, balık oldu. Yemi yuttu. Oltamı yukarı çektim. Tamam ya, şifa iksiri istiyorum demiyor da. Böğrüm yanıyor diyor. Hadi. Sen kendi salaklığından gitmişsin. O yüzden bana birazcık daha para ver. Son zamanlardaki zamlardan haberin var mı senin aslanım? Yaşayamıyoruz ya. Okey. Mallarını göster. Kaç paramız var bizim? 161. Alalım mı buradan bir şey arkadaşlar? Mesela bizde yok. Alsak mı? Bir de bunlar pahalı mı oluyor? Bir tane. Ha, çok da pazarlık yapmayacağız yani. Bak o itibar olayı. Yükseltip yükseltip bir anda zam yapacağız belki de. Tamam, ben bu taktiği biliyorum arkadaşlar. Bir yerden tanıdık geliyor. Ucuz ibaresi ne oğlum? Görsem de tanımam şu anda. Var mı şu anda? Yok değil mi? Bir tane bir ama ya da hadi almadım hadi. Hadi sonra gelirsin hadi. Zehir. Vallahi kardeşim geçen bunu fareye de verdim. Hala duacımdır o kadın bak. Gelir gider. Allah senden razı olsun der. Bazlama getirir ara sıra. Yakacak odunların hepsi nemli. Şimdi ocağı nasıl yakacağımı bilmiyorum. Bir iksirle yardımcı olabilir misin? Yanıcı bir şey yapmadık değil mi daha da? Ateş iksiri hazırlan yapmamışız. Tamam. Nasıl hazırlayacağımız da belli oldu. Alev çanı diye çiçek var burada. Yani sanıyorum bu güvenli bir <laughs> rota.
Bir de becerebileydim. Yani bir daha git. Peki buraya birden fazla bitki atabiliyor muyum aynı anda? Aha bir daha. 2. Tamam, şansımızı çok zorlamayalım. Buyurun. Hemen size yeni olan icadım. Bunu bir dene abla. Gerekirse daha iyisini yaparız. Hadi. Bende. Tam aradığın şey bende. Al git, al git. Devam et. Günü bitiriyor muyuz? Ben daha satardım. Belki satacak malım var. Lan burada görevi varmış bak. Bodrum da var diyor. Neymiş bu? Gerek yok ya. Oyun olduğu gibi tadalım yani, şey olmasın. Mı tıklayabilirim? Yok. Bir yoklayayım dedim. İçimdeki Skyrimci hemen bir şey oldu böyle. <laughs> Sandık mı lan <laughs> oldum böyle ama. Aha yeni bitki. Şunu, bu ne oğlum? Bu bize sorun yaratır şimdi. Bunu ilerleyen zamanlarda. Puanımız birazcık daha etrafı görelim. Şöyle sollu çok gitmedik. Sola doğru bir gidelim ya. Ha, bir de şu varmış yine. Bu nereye götürüyor bizi? Sol çapraz. Zehri bununla daha iyi yaparız o zaman. Okey. O da bir yöntemdir. Bu arada ben ateşi kaydettim mi ya? Kaydetmişim, tamam. Soldaki şuraya mı? Gittik oğlum buraya. Bura şuraya ışınladı. Buradan hız şeyini aldık. Şu girdabı diyorsun sen ama değil mi? Tamam tamam. Oraya doğru gidelim. Bir. Şöyle yürüttük mü bence bu iş olur. Ver ateşe ver. Lan. Lan şurada iksir varmış da nereye attı ya? Neyse şimdi mecburen şunu da kullanacağız. Buradan hele ben bir iksire varamayayım. Ne alsın, bir iki günde ticaret yapmayız. Bir şey olmaz ya. Bunlar hep uzun vadeli yatırımdır arkadaşlar yani. Artık sende. Neyse bari şuradan puan alayım. Su şöyle çekiyor. Okey. Sol çapraza gidebilecek bir şeyim yok. Peki bu olmadı bu iş deyip nasıl resetleyebiliyorum? Şu mu? Ulan Efe bizi bitirdin Efe. <laughs> Yok ettin bizi çocuk. Halimize bak, rezil olduk. Kullandığım malzemeler de gidiyor. Ben şimdi müşterilerime nasıl yeni mal yok diyeceğim oğlum. Bak bizi yok ettin ya. Az önce bizi bitirdin. Açtım dükkanı hadi. Buyurun bayan. Fare zehir. Hemen. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Bulamazsın. Evet. Geçen gün yine gelmiştin. Sana daha iyi bir önerim var. Acaba odunları yağmurda bırakmasam mı? Yani <laughs> doğal çözüm. <laughs> Hemen. Hemen. Nane limon kaynatalım abimize. Buyurun. Hasta adamla da şimdi pazarlık yapılmaz. Heh dayı. Mantar mı satıyormuş bu dayımız da? Ha bunlar mesela ucuza mı geliyor şimdi? Yok. Ama sen şuna 2 tane 3 tane versene bana. Bir de şundan ver. Hadi kaybol. Kaybol. Tamam oğlum, müşterileri bekletiyoruz senin yüzünden. Bir saniye. Yardımcı olacak ilacın var tabi. Hemen bir tane nane limon. Nane limon. Buyurun.
Baş ağrısına ne en iyi ne gelir chat? Yaz bakayım. Baş ağrısına en iyi gelen ilacımız her zaman belli zaten. Oy. Oo, zoom in zoom out'lar. Bak bak bak, tekniklere bak. Bu ne? Ulan iksirlere isim verebiliyormuşuz. Aa, bak şimdi. Zayıf şifa iksiri ne oğlum? Nane limon. <laughs> Neyse ben buna küfürsüz şaka bulamadım. Zehre sonra geleceğiz. Tamam, bunlar şimdilik kalsın. Hepsine çok ağır küfürlü şakalar aklıma geliyor. Luna hoş geldin. <laughs> Hadi bir günü geçelim. İşin rengi şu anda değişti. Ben bunu bilmiyordum bu arada. Burada bir şeyler yapılıyor herhalde ya ilerleyen zamanda. Topla. Efsunlu kağıt mı? Ya sen bir normal kağıt ver de. Adam plastik kağıt satıyor. Ne bu? Almaya değer bir şey mi chat? Normalde kullandığımız kağıttan bir farkı var mı? İkincisi şey mi? Biz o kağıtları yapabiliyor muyuz? İlla almamız mı lazım? Almamız lazımsa bütün paramı yatıracağım çünkü. O da 3 tane ediyor yani. 3 aldım ya. Oğlum para harcayacaksın ki kazanasın. İşimize yatırım yapıyoruz. Aha Witcher. Şey gibi. Geralt değil de Geralt'ın Türk kahvelerinde büyümüş hali gibi herif. Healing Potion. Hemen hemen bir nane limon. Sen avcı mısın? Hortlak mortlak diyor ya. Şifa bir kere. Ben bu dili hiç beğenmedim. Ama dua et daha yeni açıldık. O yüzden ayıya dayı diyoruz. Şu işler bir toparlansın. Ben de öyle emir kipiyle konuşmak neymiş gösteririm. Pazarlık yap lan. Ben sana 12'ye vermem bunu. En başta rica etmeyi öğren. Terbiyesiz. Mallara ihtiyacım var mı? Bakalım. Ver bir tane ver. Hadi. Araştırırız sağa sola. Kaybol. Kardeşim bu nane limonu evde de yapabilirsiniz. Beni böyle ucuz şeylerle uğraştırmayın oğlum ya. Adam öksürüğüm var diye gelmiş bana ya. Olacak iş mi? Abi satın alırken pazarlık. Ya hani dediğiniz şeye gidiyor diye itibar kaybediyorsun falan diye. Oğlum bu şimdi mi söylenir? İki defa tüccarla alışveriş yaptıktan sonra. Sakarlığa nasıl bir çözüm sunabilirim ki? Sakarlığın çözümü ne olabilir ya? Hacım beni benden aldın yemin ediyorum. Şans iksiri falan mı var? Güç versem. Gel ben sana bir güç vereyim. Yok mu? Mana vereyim. Hız vereyim bari daha iyi şey yap. Yok. Allah da belanı versin. Yetenek iksiri. Bizde yok. Hemen. Buyurun efendim. Yine bekleriz. Gözü kaybetmişsin. Halbuki benim iksirlerden kullansa iki gözü de olurdu. Hadi birazcık sağa sola bir bakalım. Şöyle aşağıya doğru gitmemiz yok mu ya? Var bence. 7 tane varmış çünkü bundan. Bence 3 deriz bile hatta. Üf. Yaklaştır da böyle. Şimdi benim gözüm girmez. Yaşlı adamım ben. 2. Hani 3? Aha da 3. Tarifi kaydet. Tamam hallettik. Ben de. Nerede?
Plus Pro. Lütfen. Bu şakanın yapılması lazımdı. O zaman birazcık etrafımıza bakalım ama ya. Bir şeyler keşfedebiliriz gibime geliyor. Şuradaki iksiri mesela açalım. Sollaya sollaya. Yürü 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 yürü. Yürü yeğenim yürü. Heh, şimdi buradan sol çapraza bizi götürecek bir tane bir şeyimiz vardı sanki. Bunu doğrudan atıyor oraya. Şuraya girsek yok olur muyuz ya? Bununla girersek garanti yok oluruz. Şu emin değilim. Bir deneyelim. Bir deneyelim. Oh, yaşadık. Ah şöyle. Bir de bir mantar. Lan. Ver suyu ver. Hop. Neymiş bu? Güçlü ışık iksiri. Okey. Neyimiz fazla var? Yukarıya doğru uçabiliriz aslında. 18 tane varmış. Yukarıya doğru gidelim. Tokmağı da at. Şifası tokmakta zaten bunun şeyde. Bitkide bir şey yok. Tokmağı da atmamız lazım. Hem de şuradan puanları da toplamış oluruz. Bir sürü şey. Puan orada duruyor. Göz kırpıyor. Neden beni almıyorsun abi diye böyle. Bir gidelim. Yapılan iksirlerden devam edebiliyorsun. Nasıl ya? Ha, şöyle mi? Şuna basarsam oraya atıyor falan gibi mi? Okey. Tamam, bir dahakine öyle yaparız. Şimdi de birazcık yol kazandırıyor. Hatta yapsak mı? Neyse attık zaten. Bir kere yaşanan yaşandı. Bir daha yukarıya gidelim. Tamam. Tamam. Sağ mı sol mu? Sağa gidebilen çok fazla şeyimiz var. Sol azaldı tabii. Sağ tercih edeceğiz bu seferlik. İksir varmış. Bir saniye. Hı. Ama bundan bir tane var. Terraria bende yok arkadaşlar. Terraria, ha bu ayrı bir bitki mi? Şu. Aman oyunu diyorsun sandım. Terraria atsak 3 yaparız aynen. Yani ne diye dövüyorum sanki. Al bunu at. Vallahi oyunu diyorsun sandım. Yok ya, ikiledi. İkiledi. Şimdi mecbur buraya gidip oradan çıkmamız lazım. Karıştırmıyorum. Yapıyorum. 2 olsun. Yıldırım. İksiri tamamla. Maalesef sola doğru gidecek çok fazla şeyimiz yok. Aman sağ aşağıya doğru gidecek bir şeylerimiz var mı? 5 var. Yukarıya çıkacak var. Ben şu buza bir tıklayayım. Buzdan şeye gidelim. Peki buzun tam ortasına atıyor. Şimdi ben burada karıştırdım. 3 olmayacak mı bu iksir? Ciddi soruyorum bu arada. Yani bence çok mantıklı bir hareketmiş gibi geldi şu anda. Hadi deneyelim. Ne yapıyor? Olmuyor. Yok, adamlar bunu düşürmüş. Sağ yukarı. Yukarı gider. Şununla yana geçeriz. Bu kadarına gerek yok ama. Oo, çok kullandık ha. Nasıl yapsak? Şimdi ben yeni bir şey atsam da buraya götürüp oradan devam ettiriyor değil mi her türlü? Bak orada dikkatsizlik ettik ya. Neyse kökle geri ineriz. Olmadı. Yok hayır, bunlarla uğraştırma. Suyla açıyorum. Yok, birazcık daha gitmemiz lazım. Şöyle gibi.
Ah be, biraz fazla gittik. Biraz fazla gitmişiz. Yine birazcık bir deneyeceğim. Yok. Max 3. Aman 2. Buz ve beceri. Aa, duble etki veriyor. Ben orada suyun sol aşağıya değil, çapraza doğru değil de direkt sola götürecekmiş gibi geldi. Neyse hadi. Malı mülkü bitirdiğimize göre uyuyalım. O az önce büyük ihtimalle kitaptan şey seçtiğimiz için oldu. Buzu seçtik ya. Çok güzel soru. Zehir şurada bir yerde. Zehir burada. Şifa burada. Aslında yapılır lan. Yapılabilir. Toplamalı mülkü. Açıyorum dükkanı. Bakalım neymiş. Ya. Bir tane alayım mı ya? Pazarlık yapalım. Şimdi bu ara kristal piyasası gidiyor. Biliyorsun elmastan zaten vergi alınmıyor kardeşim yani. Aa, param yokmuş ki. Olsun. Önemli olan kazanmak. Potion Craft oyunun adı. Tamam, senin ilacın burada. Aa pardon, ayrı bir şey diyormuş. Eritti diyor. Oltayı eritti diyor. Kaç para vereceğim buna? Yok, sadece buz mu istiyorsun? Ne istiyorsun oğlum ya? Buz iksiri işte. Beceri dahil. Bu arada Ali olmuyormuş hani. Buz isteyene veremiyoruz. Al buz ve beceri diyorum. Yok dedi. Adamı da kaçırdınız bak. Doğru. Sıcak bira. Herkes sıcak bira ister zaten. Ateş iksirinden yapalım. Ne dersin delikanlı? Tamam hadi al git. Ne varmış? Ulan baştım ola. Almıyorum ya bir şey. Kaybol. Kapımdaki kilit sıkıştı. Yetenek iksiri vereyim. Olmaz. Güç vereyim. Kapıyı kırıp girersin diye düşündüm. Şimdi ben buradan doğrudan yeteneğe girsem her türlü şeyi mi verecek? Beceri iksirine gitsem. Bozu da verecek değil mi bana? Hoş olmadı bu iş. Bomba ya da asit istiyor adam. Bende yok. Bizde yok. Yallah. Al sana hız iksiri. Dayanıklılığını arttıracak güç. Al. Yallah. Tam burada puanlarımız birikiyormuş ha. Tüccarlığımızı alalım biz. Böyle aşağı aşağı bassak mı? Ya da yukarı çok fazla var. Aşağı o kadar yok ama var ya, aşağıda var bayağı. Şunlarla biraz bir aşağıya doğru gidelim. Şuradaki puanları falan alırız. Hele bir gidelim şöyle. Okey. Şöyle inmemiz lazım. Bir daha inip şu mantarı kullanalım. İlerleyen zamanda sanırım daha güçlü daha güçlü bitkiler açılıyor. Aynı rotaları bir daha daha hızlı gidiyoruz gibime geldi. Şurada patlayabiliriz. Şurada patlamazsak mevzu güzel bir yerlere gidebilir. O yüzden hızlıca geçiyor. Bittik. Gittik. Tamam, oraya bir yol buluruz. Görüş alanımız açıldı, iyi oldu. Neyse, yatıyorum bugünlük. Adam geldi ya. Ne satıyorsun? 160 yuh. Ah, sol çapraz bu lazım. Hadi iki tane de şundan ver. Pazarlık yapalım gel. Ya senin atın yok, araban yok. Yürüye yürüye geziyorsun. Masrafın yok bu hayatta. Hadi. Bak burada dükkan işletiyorum. Benim faturalarım var ödemem gereken. Peşimdekilerden kaçmaya. Bence hız iksiri gayet mantıklı. Hızlı hızlı koşarsın. Hadi yavrum. Aa, bu kötüymüş lan. Eksi 13 şey verdi. İtibar verdi. 13 de fena itibar ha.
Ne istiyorsun? Şifa iksiri çalışır mı ya işte? Yok. Güçlü ışık. Yok. Mana. Yok. <laughs> Olmadı. Bu da patlayıcı istiyordu değil mi? Patlayıcıyı bulmadık ki. Neden istiyor herkese ya? Aa, patlayıcı ikisi nerede abi? Şu taraflarda mı? Yakıcı burada. O da bu civarlarda mı? Daha mı ileride? Hadi bacım hadi. Tamam, o tarafı bir keşfedelim. Alev çanımızda 8 tane var. Sonra sol çapraz yukarı 4 tane var. Keşfederiz, tamam. Oyun sarıyor. Oyun kilitliyor da birazcık şey oldum şu anda. Kilitlendim yani. Nasıl olacak lan bu iş derdine düştüm yani baya. Şununla da bir yukarı çıkalım. Buradaki puanları da almış oluruz. Oradan da şeyi buluruz. İkisini buluruz gibime geliyor. Şurada var. Okey. Bir de bir kere satın aldığımız şeyler mi bahçede çıkmaya başlıyor? Ya satın aldıktan sonra mesela bu mor mantar artık çıkmaya başlayacak mı bahçemde? Az daha şöyle yukarı gitsek bununla. Sonra suyla açarak. Şimdi burada nazik olacağız. Okey. Kağıdımız kalmadı yemin ediyorum. Bugün de oynayalım zaten. Bugünlük bu kadar yeter bu oyunda. Bayağı oynadık çünkü. Ha, takıldım, evet takıldım, düştüm, yaralarımı iyileştirecek bir şey. Tamam. Ah, sana dandik iksir vereyim. Malzeme harcatma bana. Kaybol. Fırlattığımda hasar verin. Al. Dondurma iksiri. Al. Sadece onu istemiyor. Buz iksiri verelim. Böyle versek olmaz. Sadece beceri istiyorsun. Beni sağlı sağlı götürecek ne var? Benim de bir şeyler var mı? 3 tane var ya. Peki dede, o işi hallederiz fakat sağa götüren mantarın var mı? Sende de o yok. O iş olmadı. Hadi görüşürüz. İsmail hoş geldin. Ankaralıyım. Eskişehir'de yaşıyorum ama. Hadi git hırsız. Kaybol. Yok. Hemen halledelim paşam. Bu arada defter mefter buradan da açılıyormuş. Şu anda yeni şey yaptım. Yeni fark ettim bunu. Sabahtan beri sağa sola boşuna atlıyorum ha. Tekrar büyütecek. Güneş. Oğlum sebzeyi ne büyütür? Yok, bu iş olmaz. Hadi git. Tamam. Bugünü de bir saniye geçmeden. Hadi. Bir haftasını oynamış olduk oyunun bu arada. O yüzden Potion Craft bugünlük bu kadar yeter.